Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda bir önceki videomuzda oluşturmuş olduğumuz ASP.NET Core projesine devam edeceğiz. Önceki videoda eklediğimiz iMemory Cache kullanımını bir hatırlayalım ve bu sefer TryGetValue ve Remove metotlarını nasıl kullanacağımızı öğrenelim arkadaşlar. Şimdi geçenki videoda ne yaptık? İlk olarak iMemory Cache kullanabilmek için Product Controller sınıfında bir iMemory Cache örneği oluşturduk ve bu örneği Constructor aracılığıyla enjekte ettik. Index metodunda set metodu ile bir örnek anahtar tarih, değer olarak da şu anki zamanı ekledik. Öncelikle arkadaşlar, TryGetValue metodunun ne olduğuna bir bakalım. TryGetValue metodu önbellekte belirtilen anahtarın değerini döndürür veya anahtar bellekte yoksa null döndürür. Remove metodu ise ön bellekten belirtilen anahtara karşılık gelen değeri siler. Burada arkadaşlar, TryGetValue metoduyla ön bellekteki veriyi nasıl çekeceğimizi bir göz atalım. Şimdi details kısmına geldim. Burayı siliyorum arkadaşlar. If alt direkt cache nokta try get value string diyorum arkadaşlar. Parantez açıyorum. Tarih virgül out var tarih. Şimdi buraya bunu ekledik arkadaşlar. Size ne olduğunu açıklayacağım. ViewBag nokta zaman eşittir tarih. Şimdi burada arkadaşlar, alt direkt cache try get value metodu ile tarih anahtarına sahip bir değer çekmeye çalışılıyor. Out var tarih ile çekilen değeri tarih değişkenine atıyorum. ViewBag tarih bu anahtara sahip bir değer ön bellekte bulunuyorsa eğer, ViewBag üzerinden bu değeri bir view'a aktarıyoruz. Sonrasında view'e render etmek için bir action result döndürüyoruz burada. Devam edelim. Bir remove metodu oluşturacağız. İniyorum aşağıya. Public action result remove. Alt direkt cache nokta remove. Neyi remove edeceğiz? Tarih.
Altına da return redirect to action, bizi index sayfasına sildiği zaman yönlendirsin. Şimdi arkadaşlar, burada ne yaptık? Bu ifade alt cache adlı iMemory cache üzeri örneği üzerinden tarih adlı anahtarla ön bellekteki değeri kaldırmak için kullanılır. Burası ise işlemin sonunda kullanıcıyı indeks sayfasına yönlendirir. Bu ana sayfa olabilir, liste sayfası olabilir. Her iki metotta bellek yönetimi ile ilgili. Details metodunda ön bellekten veri çekme işlemi gerçekleştiriliyorken Remove Cache metodunda belli bir anahtara sahip verinin ön bellekten kaldırılması için işlem yapılır.